Welcome. <laughs>
Oh, you're doing it at me. I thought it was selfie. <laughs>
Çeksen çek. Güzel ama çek.
Bunu kiralayabiliyorsun günlük.
Ne kadar oluyor acaba?
Herhalde bir 200 dolar vardır günlük.
Vay, 200 dolar yüksek.
Arkada yazıyor Turo diye. Kiralık.
Bize meyve de satılıyor.
Bak oyundaki yer burası. Bu oyun buraya getirdi işte. İlk şey yaparken gelin dedi, bir göstereyim dedi size burayı.
Bir tam şey yeşil öyle mi? Yeşille şu böyle çeksen olur mu? Şurada duruyor. Heh. Soft böyle. Biraz fazla görmemiş gibi olduk ama. Tip, renk olarak, şey olarak, şekil olarak güzel.
Of of çok iyi.
Neydi bunun ismi? Neydi bu?
Ribeye.
Ribeye. Aslında şöyle çeksek olur.
Nobody even knows who that is except for me. You know what I mean? But that caramel color all the way around, it you couldn't fair.
Bir pazarında da motor satılıyor. 200, 2000, 2400, 2400 dolar. Şey ne?
Mahkemenin önünden de geçebiliriz tabii. Büyük bir mahkeme şeyi var.
He. Adliye yani.
Adliye.
Bu şey milli kıyafeti herhalde Miami'nin bu kısım herhalde.
Gel.
He?
Buranın evet kesin şeyi.
Kulaklık büyük olması gerekiyor ama.
Miami'de de bunu yapabiliriz.
Bak bakalım. Kaç paraymış hani? Şeyde Hamburg'da ucuz.
Fiyat yok. Da ucuzdur.
Hamburg'da mesela belli bir şeye kadar gidiyorsun, bırakınca bedava oluyor.
O ruhsat işi varsa.
Çalışıyor mu belediye diyorsun?
Evet, Palm Beach Belediyesi çalışıyor. Burası kütüphane, halk kütüphanesi.
Evet.
Burası sıkıntılı
Yok ya, durmayız, çekeriz biz sürekli.
Baksana şunlara.
Oturup yiyecek hali. Şarap var, wine bank var.
Ruhsat buralarda bir yerde.
Ama South Beach bambaşkaydı ya.
Tabii canım, orası şey işte.
<laughs>
Burası da sahil de.
Orası başka. Aa, köprüye bak.
Bak buralara park edebiliriz istersen. Ha, o köprü şeye gidiyor işte.
Bence park etmeyelim ya.
Sen bilirsin. Buradan şimdi şeye gidiyoruz.
Dönüyoruz. Nereye gidiyoruz?
Amerika'nın öteki yüzü. Zenginlik.
Öyle mi?
Tabii.
Burası fakirlikse bilmiyorum. Zenginliği düşünemedim artık. Camlar temiz değil mi? Bir de buradan mı döneceğiz dönerken?
Temizledim.
<laughs> Şimdi. Dönerken buradan mı döneceğiz?
Döneriz buradan.
Şey yapıp Instagram'a koyayım şey.
Burada park yerleri de var.
Cepte.
Bak buralar işte çok zenginlik yeri.
Cep. Arabayla şey yaparız, çekeriz ya.
Sahile belki durmak istersen durur.
Lagner Müzesi diyor ne?
Buralar böyle.
Buradan böyle dönüş böyle yaparsak şey çekerim cep telefonu. Ya bir de böyle çalışanlar var bak.
E tabii canım.
Ya böyle işte bu hayat.
Maksimumu şu. Şurası yani.
Sen buradan mı alacaksın şimdi?
İşte inşallah buradan alacağız.
<laughs>
Buralara ömrümüz yetmez canım.
Çok da önemli değil zaten.
Buralara yetmez. <laughs> Burası şey yani böyle sonradan zengin olan da alamaz buradan hani.
Tabii şey ya, şunlar baksana.
Burası şey yani böyle burası böyle dört kuşak falan zenginlerin evi buralar.
Ya bunu çim biçmesi herhalde bilmiyorum nedir.
Sen şeyi geç, vergi. Vergisi buranın.
Ha, belki de bayağı.
Uf. Ya burası öyle şey değil. Bu bir kuşak zengin olman yetmez burada.
Evet. Senin çocuğunun çocuğu belki.
Burası evet, burası böyle hani kuşaklardan gelen bir zenginlik lazım burası için. Ne yapacaklar? Niye yapacaklar ya?
Böyle çalışanlar da var.
Var işte tabii canım. Burada şey var yani, eşitlik yok burada.
Dilek ağacı mı bu?
Evet.
Öyle mi? Evet, sen diledin bir şey.
Yok canım.
Bu adam ne koymuş o kadro? <laughs> 100 doların yarısını koymuş. Jamaika doları. Şey mi bu, herkes dilek ağacı gibi bir şey mi?
Herhalde öyle bir şey. Ben hatırlamıyorum.
Şuraya gösterdik şuraya. Ha, soracak mıydık onu?
Oraya soralım istersen.
Tamam, tamam.
Hani aman aman bir şey yok yani orada. Bakarız.
Bir bakalım.
Belki lavabo vardı. Lavaboya girelim.
Wynwood kalabalık şey yani, burası turistik bir merkez. Ondan geliyor insan.
Saatli mi bu?
Saatli değil canım.
Melisa. He?
Bir dakika, şu bileti nereye koyduk onu bulmaya çalışıyorum da.
Bu
Şey, evet. Bak. Gördün mü?
Çeksen çek. Güzel ama çek.
Bunu kiralayabiliyorsun günlük.
Ne kadar oluyor acaba?
Herhalde bir 200 dolar vardır günlük.
Vay, 200 dolar yüksek.
Arkada yazıyor Turo diye. Kiralık.
Değildir 200. Saatlik de oluyor dedin ya.
Saatlik de oluyor. Değil artık ya. Plaza yapılıyor herhalde.
Allah Allah. Otoparkı nasıl dönüştürecekler? Dönüştürecekler.
Bir otopark derken hiçbir şey yoktu.
Heh. Ha, boş. Ha, bomboştu.
Boştu. Boştu yani. <laughs>
Ha. Plaza olacak. Süper. Şu ağaç süper ya. Şu ağacı böyle nasıl korumuşlar hayret.
Ağacın gölgesi şeydir, serin.
Bak şu elektrik kısımları buraya koymuşlar.
Arkaya atıyorlar bunları. Önde hiçbir şey görünmüyor.
Bu şey diyor, trenden bahsediyor. To rail diyor. Hat.
Şey var, tren rayları var ileride, onu diyor.
Şu ağaç şu şeymiş ya. Ağaç. Demek burası plaza. Kafaya bir şey düşer bizim.
Gel karşıya geçelim.
Ne olur ne olmaz.
Düşmesin. Ağacın gölgesi nasıl serin.
Vallahi. Şu neymiş böyle? North Olive ne diyor burada şimdi?
Burası sokağa söylüyor işte.
Ya üstte bir şey diyor. Kuzey Olive yağı değil mi o? Olive.
Evet, zeytinyağı. Şurada müze falan var ama sen çok müze sevmiyorsun.
Evet. Müze sevmiyorum ya.
Arabayla şimdi gezeriz hem bir serinleriz klimada.
Olur. Bu 303 numarası herhalde bunun değil mi?
Nasıl?
303 yazıyor ya, numarası diyorum.
Evet, o bina numarası.
Bunlar şey mi? Konut.
Ya bak 285. Bazısı konut, bazılarında işte iş yerleri var.
Biz buraya mı park ettik arabayı?
Burası evet. Bunu yanıma aldığım için ödemesi kolay olur.
1973 senin şu amcanın amca. Bu nasıl oluyor şu otopark şimdi? Girerken kart aldım. Attım. 10 dolar var mıdır şimdi?
Yoktur 1 dolar.
Aa.
Almayı ver 1 doları da alma mesela 1 doları.
Alsın bence ya. 1 dolar, 1 dolar <laughs> helal olsun. 1 dolar nedir ya?
1 doların neyini alacağım? Ne diyor? Please swipe your card again.
Niye almadın?
Bayağı bir sürdü. Burada çok pahalı restoranlar.
Burada mı pahalı? Burada mı restoranlar pahalı?
Pahalı canım.
Tamam ya. Biz nereye gidelim şimdi?
Şurası işte şu otelin önü.
Ha, gidelim o zaman. Şu sahile yürümeyeceğiz mi sonra?
Yürürüz canım.
Tamam.
Bak şimdi göstereyim sana oyundaki yeri.
Nasıl oyundaki yeri?
Oyundaki yeri göstereceğim de. Bak oyundaki yer burası. Bu oyun. Otel gerçekteki yer de burası.
Bakalım.
Gel istiyorsan karşısından çekelim resmi, daha iyi olur.
Olur olur.
Bir şey olmaz, gel gel.
Bekleyelim ışık.
Tam şurası işte. <laughs>
Aslında burada böyle oturup şey çekim yapılabilir ha bak şu. Böyle bak gölgede.
Tabii.
Yeşil ya tam.
Çok sakin bir de şu an.
Evet.
İşte bizi Adem abi buraya getirdi işte. İlk şey yaparken gelin dedi, bir göstereyim dedi size burayı. Buraya getirdi bizi. Şu iki otel yılların oteli yani. 60'lardan 70'lerden beri aynı.
Burası South Beach yani.
Evet.
Şeye, çimlerin üstüne de giriyor.
Tabii burada yat istediğini yap. Şurada senin resmini çekerim.
E beni burada sen çevre. Şurada da çek beni yeşilde bence.
Hadi canım çekerim.
He?
Çekerim. İstiyorsan tam önünde çekeyim.
Hangi he?
Koloni şu otel. Olay o otel.
He. Bir tam şey yeşil öyle mi? Yeşille şu böyle çeksen olur mu? Şurada durayım ben. Güneş nerede? Şöyle. Heh. Dur şunu kapıyı. Şey oldu mu? Ha, burada da varmış. Bu şeyden çok demek ya bu duvar.
Var canım. Şey de var burada.
Ne?
Mahkemenin önünden de geçebilirsin. Büyük bir mahkeme şeyi var.
He. Adliye yani.
Adliye.
Bu şey milli kıyafeti herhalde Miami'nin bu kısım herhalde.
Gel.
He?
Buranın evet kesin şeyi.
Kulaklık büyük olması gerekiyor ama. <laughs> Tavırları analiz ki ben kafayı sarıyor. <laughs>
O genç şey işte.
Bu ne şimdi Bright Light? Bu ne yapıyor?
Bu işte bisiklet kiralama.
Saati ne kadar bunun?
Aa, hiç bilmiyorum da bakalım.
Bir bak bakalım.
Miami'de de bunu yapabiliriz.
Bak bakalım.
Right.
Kaç paraymış hani? Şeyde Hamburg'da ucuz.
Fiyat yok. Da ucuzdur.
Hamburg'da mesela belli bir şeye kadar gidiyorsun, bırakınca bedava oluyor.
Ucuzdur burada da.
Bunları sen akşam öğren de baksana ne diyor.
Bakarız.
Bir kilit alıyorsun. Ne diyor?
Hani bir bilet aldığı zaman diyor Fort Lauderdale, West Palm Beach, Miami hepsini görebiliyorsun. Biz de bu Fort Lauderdale'ı da
Hmm.
neyse görebildiğimiz kadar. Bak burası West Palm Beach Belediye. İstiyorsan gidelim gelmişken.
Ha, gidelim. Gidelim ya, belediye.
Ruhsat işi varsa
Çalışıyor mu belediye diyorsun?
West Palm Beach Belediyesi çalışıyor. Burası kütüphane, halk kütüphanesi.
Evet.
Burası belediye. Belediye öyle girilebiliyor yani, şey değil.
Ha.
İstersek gireriz ama içinde öyle bir şey yok yani.
Görmüş oluruz. Böyle çekiyorum diye çekilmez mekilmez mevzu var mı ki?
Burası şey canım, kamu alanı.
Evet.
İstediğin gibi çek.
Evet, kütüphane var. Şey var.
Bak burası şeyleri, otoparkı.
Evet, bayağı güzelmiş abi, yeni bu. Garaj mı burası?
İşte böyle şehri seviyorum ben. Bak mesela şuraya mesela bak bir arkana. Mesela şehir yani, insanlar yürüyor, yürüyor. Bunu mesela arıyorum ben.
Ama sen şeyi sevmiyordun. Hani çok kalabalık yer, sakinlik seviyorum diyordun.
Burası yok, buranın da çok büyük, aşırı büyük de değil.
Bu ne yapıyor ya? Vinci kendi kaldırıyor bak. Burası kütüphane demek. Kendi ayarlıyor, çekiyor. Oh. Meksikalı mı bu diyorsun?
Ya kim bilir belki orası camları silecektir bu.
Yok, bu camcı gibi değil. Ha, camcı olabilir, doğru.
Mermerler falan eski bak.
Güzel. Buradan mı giriyorsun? Ya bir bakalım şu an.
Burası.
Ha.